Aha girdim eve ben. Hemen şu kapıyı kapatayım. Acaba neler neler var? Burası acaba kimin evi? Kapıyı dikkatli parmak uçlarımda. Allah! Allah! Biri gelir mi ki? Duydu mu sesimi? Sesler geliyor ki. Ay burada çok güzel ya. Çalsam mı acaba? Yok. Bu kadar da pahalı değil ya. Aha! Odanın kapısı açık. Aa, hayvan varmış. Ve Spiderman. Allah sesini duydurmamam lazım. Aha. Cüzdan. Bakayım içine. Oha. Allahu Ekber. Kaç kaç. Nereye kaçacağım?
Spiderman geldi.
Aa.
Spiderman yakaladı.
Bırak beni.
Işığı açayım yarın demek.
Allah. Aa. Yapıştırdı beni, bırak. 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 Bırak, yapıştırma beni örümcek. Maskemi açmam. Hayır hayır. Ah.
Gel lan buraya.
Spider, maskeni açacağım. Aç maskeni, kimsin sen? Ah.
Aa!
Gel lan. Ah. Ah, bağladım. Gel, gel. Hadi, dur. Spider, teslim oldum. Dur. Teslim oluyorum. Aa. Aa. Dur. Üstüme ne çıkıyor Spider? Aa. Spider tamam, teslim oldum.
Teslim oldu. Tamam.
Teslim oldum.
Evet.
Sadece bir şey mi?
Tutukla onu. Tutukla onu.
Tamam bir dakika. Teslim oluyorum da bir şey söyleyebileceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ellerini getir.
Tamam. Spiderman, senin gerçek yüzün ne? Göstersene be arkadaşlar şurada. Çok merak ediyorlar. Sen kimsin? Kimsin sen? Ha, çıkaracağım maskeni.
Oh.
Oh!
Tamam.
Bırak bırak dur.
Şimdi düşürmüşüm. Aa, kafam diyor.
Ah kafam.
Evet, tutukla onu. Spiderman tutukla. Tutukla.
Evet, hırsızı yakaladım. Başardım. O geliyor.
Hareket edeyim mi?
Arkadaşlar like atın.
Evet. Abone de olun.
Evet. Tamam. Bay bay.
Bye bye.